Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Karışık biber dolması yapacağım bugün arkadaşlar. iki su bardağı kadar pirincimi önceden yıkadım ve karıştırma kabıma aldım. Bir adet iri soğan doğramıştım arkadaşlar. Şöyle soğanımı da alayım. Karıştırma kabıma ilave edeyim. Bu arada arkadaşlar iki adet de domates doğramıştım. Ben bütün iç malzemelerimi hazırladım. Evet, domatesimi de ilave ediyorum. Bunun için arkadaşlar yaklaşık bir üç yüz gram kadar da kıyma kullanacağım. Kıymamı da alıyorum. iki yemek kaşığı da salça ilave ediyorum. Evet, ben domates salçası ilave ediyorum. Ee, siz de dilerseniz biber salçası da ilave edebilirsiniz. Evet, şöyle arkadaşlar yarım çay kaşığı kadar karabiber. Yine şöyle bir çay kaşığı kırmızı pul biber ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da nane ilave ediyorum. Ve arkadaşlar şöyle dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Ve şimdi tuzunu da ilave edeceğim. Ve daha sonra hepsini karıştıracağım. Evet, şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. E, tuz oranını, baharat oranını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi karıştıracağım malzememi ve daha sonra biberlerimi doldurmaya başlayacağım. Tabii bu aşamayı da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ben yeşil biber ve kırmızı biber kullanacağım. Ee, şimdi doldurmaya başlıyorum biberimi. Çok fazla doldurmayacağız. Ee, çünkü pirinçler piştiği zaman şişecektir. Bu yüzden şöyle olacak.
Evet, hepsini bu şekilde dolduracağım. Şöyle ağızlarını kapatıyorum ve aşama aşama göstereceğim. Ve soslu suyunu da hazırladım. Üzerine ilave ettim. Şimdi kısık ateşte pişirmeye bırakacağım. Tabii önce üzerini kapatacak bir e, tabak bulmam lazım. Şöyle kapatıyorum. Ve şimdi artık ocağıma alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biber dolmalarım pişti ve servis tabağına aldım. Ben şimdi üzerine biraz e, sarımsaklı yoğurt ilave edeceğim ve tereyağı eritmiştim. O şekilde servis yapacağım. E, sizler de dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Evet, şöyle. Evet, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.